Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar ben yeni bir tripod aldım. İnternet üzerinden getirttim. Burada ben sordum, soruşturdum. Ee, bu tripodu e, yüz elli diyen de oldu, yüz otuz diyen de oldu, yüz yirmi diyen de oldu. Hatta iki yüz liraya kadar fiyat söyleyenler de çıktı. Arada böyle bir araştırdım. İnternetten Trendyol'dan aldım. Trendyol üzerinden getirdim. Hem de kumandalısını. Burada sorduklarım kumandasızdı arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kumandası da var. Ondan sonra kumandalısını aldım. Ee, arkadaşlar kaça getirsem iyi? yetmiş dokuz lira. Evet. yetmiş dokuz lira. Ya getirdim arkadaşlar. Şöyle ip bağladım ben. Şuraya takayım üzerine dursun diye kumandada. Şöyle arkadaşlar. Kumandayı buraya takıverdim. Burada aynı zamanda su terazisi var. Yani dengeli olup olmadığını gösteren su terazisi var aynı zamanda. Bu üç kademeli yükselir arkadaşlar. Ayakları var gördüğünüz gibi, bırak buradan üç. Bir de ortasından bir kademe çıkıyor. Aşağı yukarı hemen hemen yüz yirmi santime kadar ulaşıyor. Böyle arkadaşlar. Ondan sonra inşallah buna bugün bununla bir çekim yapmak istedim. Şu an elimde çekiyorum da tabii. Kullanacağım. İlk defa kullanacağım. Bunu e, internetten bugün geldi bu. Kurulumunu falan yaptım. Ee, arkadaşlar bunu çekim yapmam için de evde benim kız dedi, dedi baba bir kıymalı yumurta daha yapsana dedi. Hoşuna gitmiş geçen yaptık, yaptığımızda. Şimdi bir kıymalı yumurta yapacağım tekrar yine. İnşallah güzel bir içerik olacak. Umarım severek izlersiniz reklamlarla beraber. Başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle biberimiz, soğanımız, yumurtamız, domatesimiz ve kıymamız hepsi hazır. Dolaptan çıkardığımı daha buzunu henüz salmadı. İnşallah salacak.
Arkadaşlar böyle malzemelerimiz şu an hazır. İşte şimdi ateşi yakacağım. Ocağın altını yakacağız. Ondan sonra ha bu arada da Yiğit kardeşim, buradan sevgi ve saygılarımı, selamlarımı iletiyorum arkadaşımıza. Yiğit arkadaşımız bana dedi ki, Ahmet kardeş dedi, tavanın sapını biri yok mu dedi. Bu tavayı özellikle ondan seçtim yine. İki, iki sapı da var arka, gördüğün gibi. İki sapı da var. Gördüğün gibi Yiğit kardeşim, bak şöyle. İyice. Ama güzel bir şeymiş. Tripod güzel bir şeymiş. Hem kumandalı, kumandayla görev yapıyorum. Hem de sabitleyici çok güzel. O. Bak yukarıdan çekim yapıyorum hiç olmazsa. Öbür türlü biraz zorlanıyordum. Bir ufak masaüstü vardı, o yetersiz kalıyordu. Bayağı zorlanıyordum çekimlerde. Şimdi bu daha iyi oldu. Arkadaşlar yağımız, soğanımız, işte biraz tereyağı koydum ben. Biberimi, soğanımı ve kıymamı şu an kavurmaya bıraktım. Az sonra ben domatesini koyacağım. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bu tavamız biraz evet küçük olacak ama tavamız büyük olacak arkadaşlar. Küçük tavaya koymam lazımdı fakat bizim arkadaşımız Yiğido Sat kanalı olan arkadaşım sap yok dedi. Onun için koydum. Normalde çok büyük bir tava tabii. Sevgili dostlar, şöyle bir yarım su bardağı falan bir su dökün. Bunu ondan sonra suyla güzel pişmesini sağlayın. Lokanta usulü güzel bir kıymalı yumurta olacak. Ee, sadece yağa bırakmayın, yağla kavrulmasına bırakmayın. Mutlaka su dökün. Bakın arkadaşlar şöyle. Hmm. Böyle. Mutlaka su dökün. Ondan sonra bu suyunu çekmesini bekleyin. Suyu çektikten sonra arkadaşlar domates öyle ilave edin. Şimdi değil yani. Ağzını kapatıyoruz. Arkadaşlar içine biraz sarımsaklı doğradım. Suyunu çekti. Ondan sonra domatesini koyuyoruz.
Arkadaşlar, yumurtaları kırma aşamasına kadar geldim. Ee, tabii bir meslek sırrı diyelim. Lokanta usulü kıymalı yumurta yapmamızın bir meslek sırrı var. O detayı göstermedim. Ama gerçekten çok çok şahane bir, bir yumurtamız. Şu ikinci yumurtamız. Şu üçüncü yumurtamız. Şu dördüncü yumurtamız. Arkadaşlar bunu vaziyette kısık ateşte pişmesini sağlayacağım. Ay maşallah. Gerçekten şahane oldu, süper oldu. Yem aşamasına geldi arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Bir başka çekim, bir başka yerde buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Videolarımı izlemeyi ben reklamlarıyla beraber izleyin arkadaşlar videolarımızı. Ee, buna ihtiyacımız var bizim. Ee, kanalıma abone olun. Beğenilerinizi, yorumlarınızı unutmayın arkadaşlar.